Biz yine makarnaya başladık değil mi?
Yine makarna. Günlerden makarna. Çok şükür.
İyi ki var değil mi?
Aradım taradım buzluğu filan. Başka fikirlerim vardı. Sonra Nuran diyor fikir, hadi diyor fikir bulalım diyor. Dedim ne fikir bulacaksın? Malzemeye göre fikir buluyor. Ne pazar oldu. 2 haftadır, bu hafta gittim biraz vardı da Allah'ım kıyamet kopmuş. Allah'ım fırsatçılar. Senmiş her şey o kadar pahalı veriyorlardı ki Allah'ım fırsatçılardan herkesi korusun. Merhabalar, hoş geldiniz. Bu arada direkt aldım yine sefalar getirdiniz. Canım ailem. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Yaşamıma anlam katıyorsunuz. Gerçekten. Yeni görenler, duyanlar olursa, kanalıma abone olurlarsa çok çok mutlu oluruz. Bugün birkaç fikir edinsek de makarnada karar kıldık. Kıymalı makarna deyince biliyorsunuz akan sular duruyor Nurhan'ın.
Ama salata malzememiz yok.
Ama salata sıfır. Onun için <laughs> destekleyeceğim şimdi onu. Salata yerine bir şeyler çıkaracağız.
Turşumuzu koyarız değil mi?
Evet evet. İyi ki yapmışık yani. Yani bu da anlaşılıyor ki yazdan Allah tabii ki güle güle yedirmek nasip etsin hepimize, herkese. Yazdan her şeyi daha fazla yapmak gerekiyor. Gerçekten kışın fırsatçılar çok fazla türüyor. Fırsatı buldular mı? Fırsat. <laughs> Adı üstünde fırsatçılar. Bak kıymasını da koydum zaten diğer tarafta. Sarmayı da sen ne yaptın?
Sobayı yaktık üstüne.
Üstüne de sarmamızı koydu.
Evet, üstüne koydum.
Sarmayı maşallah bu kadar yapmışık. Ne kadar yendi ki? Doldurmuşuk. Pişince de oldu mu ağzıyla beraber? Heh. Şöyle kıymamız var 250 gram. Onda makarna haşlanana sosun hazır olması çok önemli. Sonradan sosa başlarsan makarna hamurlaşma ve soğuma yapıyor. Makarna sos mutlaka hazır. Aslında her yemekte. Domatesli de bile.
Aynı anda değil mi? Yapacaksın üstüne.
Aynı anda değil, sos önceden hazır olacak.
Aynı anda derken ocağı aynı anda koyacaksın.
Evet evet. Kıymalı da birazcık daha önce koyduk tabii ki. Çözülsün diye dolaptaydı. Kıymam kavruldu.
Kıymayı nasıl yapıyoruz şimdi? Geleyim şöyle.
Kıymamı iyice kavurdum. Yağını koydum şimdi. Malzemelerini yavaştan hepsini ekleyeceğim vallahi.
O makarnanın suyu az.
Az mı?
Evet. Bol suda haşlansın.
Yok be. Su bitti.
Al dente yapalım.
Al dente yapacağım onu. Şöyle bak yapışmış birazcık.
Su azlığı var gibi geldi bana.
Koyayım mı o arada diyorsun? Dur şunu kapatayım hemen kaynayıversin.
Yani sen bilirsin. Evet.
Hızlıca yapacağız. Biliyorsunuz her şey son ana bırakıyoruz. Bazen çok koyu yapma diyor Nurhan. Salçamız iyi değil mi?
Evet. Güzel. Yok şeyde kıymalı da fark etmiyor.
Biber salçası, domates sosu.
Bak atlayacak. Dikkatli ol.
Sakın.
Ben de çektim.
Oo Nurhan doldurmuşsun. <laughs>
Abartmayalım.
Vallahi güzel olur karabiber. Yapraklar var mı burada?
Şunda var. Şu bizim meşhur şeyimiz.
Şu mu?
Baharatlımız. Baharatlık da mükemmel ama.
Ay burasından atılıyor ne güzel.
Değil mi? Bunun hem küçük bir şeyi var.
Şöyle domates sosu koyuyorum tabii ki. Müthiş bir domates sosu yapmış bizim gelinimiz. Ay Nurhan bak bak. Şu hazır domates satılan soslar gibi böyle hani.
Güzel değil mi?
Kırmızılı.
Kesinlikle güzel yapılmış.
Heh, yeter bu da.
Koy koy bir kaşık daha koy.
Ne yapacağım?
Bol soslu olsun.
Bitmesin kız. Bir yemek daha yaparız.
Bir şey olmaz. Makarnamız güzel olsun da. İyice pişsin, kısma.
Aç onun ağzını. Niye kıstım ki? Hep geldi diye kıstım ben ya.
Bilmiyorum ya. Arada bir şeyler yapıyorsun sen.
Bu da taşıyor herhalde Nurhan.
Yani turşumuzu, şeyim, tabaklarımızı ayarlayalım.
Makarna. Heh, bu pişsin şöyle ağzına koyalım. Makarnam zaten şöyle al dente hemen bir bakayım.
Rengini gördün mü makarnanın?
Bir iki saniye diyeyim ben sana Nurhan.
Renk olay nasıl?
Ah. Aradan
Nasıl?
<laughs> çok salata yedik diyorum. Şimdi salata malzemesi yok.
Herhalde öncesinde yedik biz her şeyi.
Hepsini yedik bitirdik.
Ha, zeytin de mi koyuyorsun?
Zeytin koyalım bugün de. Bir zeytin daha tatlandırdım. Ay düştü biri. Düşmese şaşardım der Nurhan şimdi.
İçimden dedim valla.
Dedin değil mi?
Ha.
Şu turşumuz da bir güzel, bir güzel.
İyi ki varmış, değil mi?
Yani hepsi güzel de. Bu var ya, bu acayip bir güzel. Acısı, sirkesi.
Acı olup da yenen. <clears throat> Hani bazı acıyı yiyemezsin ya, bir iki tane de kalırsın. Yok, bu hem acı hem de yiyorsun. Sonra ağzında hiçbir şey bırakmıyor.
Şey bir de yumuşacık, çok güzel, yemesi kolay.
Salatalıktan da koyayım mı Nurhan?
Sen bilirsin. Bunu biraz sobanın yanına koyalım mı?
Bakayım ben olmuş mu?
Bak bakalım. Soğuktan biraz zor oluyor değil mi? Biraz daha mı?
Yeniyor.
Onu sobanın yanına bırakalım mı?
Yenmiyor değil de bir iki günü var.
Evet. Hava ılısa var ya iki güne bir, iki günde olurdu. Hatırlıyor musun yazın? Bir haftada.
Ne bir haftası? 2 gün. Bak salata yoksa biz de
Evet. Güzel.
yazdan hazırladığımız malzemelerimizden koyduk. Hah, bu çok haşlandı.
Zeytin de güzel görünüyor.
Hemen süzüyorum Nurhan bunu.
Tamam, sen bilirsin.
Niye örttüm ki ben onu? Ay.
Süzgeci mi alacağım? Bekle.
<laughs> Eğilemiyorum diye Nurhan genelde hepsini hazırlar da bazen unutur.
Hiç aklıma gelmedi.
Bugünlerde çünkü çok hazırlıklı değiliz hiçbir şeye.
Unutuyoruz ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lahana güzel olmuş. Ne yapıyorsun ablacığım?
Göğe yıktık.
Buhardan mı göremedin acaba? Elin mi yanıyor? Bir şey oluyor ama sana söyleyemiyorsun. Ha? Bir sorun.
Bir şeyler oldu, hiçbir şey olmadıysa da bir şey oldu.
Elin mi yandı? Bir şey oldu.
Heh, makarnamı süzdüm hemen önden.
Bugün seyircimiz Tommy.
Ama o da hemen bir şey var zannetti. Bakıyorum.
Hemen kaçıyor bak.
Bakıyorum acaba başka bir malzememiz var mı yanına koyacak?
Ya lahanamızı ne var?
Nurhan. Kız hani biz bunu kızartacaktık ya.
Bilmiyorum ki yer yok diye şey yapmadık. Çok karanlık oluyorsun, üstüme üstüme geliyorsun.
Üstüne üstüne gel.
Evet.
Kız bunu annem istiyordu. Anneme yaptım. Arkadaşıma topalak döktük.
Tavaya koysana bir 5 dakikada olur ha.
Vallahi olur.
Yağını da abartma. İyi aklına geldi ha o. Değil mi? Bunu bu bizim bulgur değil mi?
Emek emek yaptım. Ben. Bulgur köy. Çok harika olur. Bak kurumuş, dün koydum dolaba.
Aslında şey yapabilirdin.
<laughs> Bir taraf.
Ona poşet geçirseydik.
Ya hemen kızartayım dedim. Annem çok seviyor ya.
Bu çok güzel oluyor ya. Çerez gibi değil mi?
Bunu biz daha çok yapıyorduk. Çayın yanına.
Ne oldu? Su bitmiş.
Bir damla su koyayım dedim. Çok soslu bu.
Azıcık koysana su.
Çok sosu koyu geldi baş.
Ya daha şeyi de var. Lahana sarması.
Aa, ay.
Çok yani yiyecek çok da yiyen yok.
He ya.
Her şey üst üste şey oluyor değil mi?
Bu var ya sonra da yenebilir çayla.
Bir tane daha atsana. Bence de sonra daha güzel.
Bunu özel yapacağım bir gün inşallah. Hususi böyle damda yapıp kızartacağım.
Ay vallahi çok güzel olur.
Ha evet. Tam hem orada yoğurup.
Bence de çok mantıklı. Orada yediğin her şey daha güzel oluyor.
Aynen Nurhan diyor ya dama çıktık mı iki üç lokma yiyebiliyoruz. Gerçekten evde hiç.
Evde keyifli olmuyor.
Şeyimi yapayım hemen Nurhan. Makarnam o kızarsın. Ben arada bakar.
Bence de çok acil değil o.
Sosum pişti çünkü.
Tamam.
Biraz su koyacaktım ama
Tamam bekliyoruz.
su kaynamadı. Bunları ben götüreyim mi?
Hemen bar şeyleri de hazırlayayım ben tabakları.
Neyse. Aynen. Hı. Domates yok. Domates sosu koyu. Salça koyu. Bayağı koyu oldu kıymayla. Bir damla su kaydım. Şöyle koydum yani derken. Zeytin nasıl yeşil görüyor musun?
Çok beğendim evet. Rengi aynı kalmış.
Evet. Daha fazla yapmak gerekiyormuş. Zeytin falan bitmek üzere. Sabahları ilk yaptığımızda çok aşırı yedik de. Şimdi sadece tost yapabiliyoruz şöyle bir.
Evet biz
Onun da hepsini kedicikler yiyor. Bugün belki hepsini yedi. Nurhan'ınki nasıldı? Bana gösterdin en son.
içi bomboş oldu. <laughs> Şeyini yiyorlar, kaşarını yiyorlar.
İçinin kaşarını ona ver, ona ver. O istiyor, o istiyor. Sonra Nurhan açmış kabuğu kalmış.
Kabuğunu yedim.
Koyuyorum artık.
Her yer tencere oldu yıkanacak.
Evet, çok tencere var. Birinde sarma var, o daha ateş
Evet o isli. Onu acaba sabah mı yıkasam?
isli. Sabaha valla bence akşam şey yapma.
Akşam şeyini çok sevmiyorum böyle. Pratik şekilde yıkamak istiyorum.
Akşam ellerim mahvolunca çay içemiyorum ona. <laughs>
Evet.
Ona eldiven de aldım da.
Eldivenle falan yıkayacağım da. Eldiven çok işe yarıyor ama.
Kıyması gözükmüyor ama bayağı var.
Ya, güzel güzel. Ne yapacağım?
Heh. Karabiberi de bol. Oldu bu.
Ellerine sağlık. Vallahi güzel görünüyor. Ben çok beğendim.
Bu da kızarıyor.
Kıymalı spagetti de çok yapmayız ama
He, normal makarna da yapıyoruz. Normal makarna hiç kalmamış.
bunu anneme biraz sert yapmayalım.
Gittim aradım ki hep spagetti var.
Değil mi? Hemen tabaklarımızı falan halledelim.
Hadi.
Ama sarmamız iyiydi. Değil mi? Bugün daha da güzelleşmiş bence.
Şöyle altlardan alayım.
Günlenmesi işte güzel oluyor ya.
Sobada altlar ısınmış da.
Bunu çevireyim mi?
Olduysa çevir.
Bir çatal alayım. Nasıl?
Yeter mi daha koyayım mı?
Yani makarnayı da ancak değil mi?
Aha, anca yeter ya.
Evet evet. Çok güzel ama yani yarına da saklayabiliriz.
Yani vallahi saklanır.
Sarma türlerini ben ikinci gün falan çok seviyorum. Kalmasını bir şeyin yanında yenmesini. Yani bir iki tane yesen de yeterli yani.
Evet evet. Ama tenceren. Ha, bu da kızarmış.
Bak biraz çevirdim.
Annem zaten çok sert olmasın.
Evet evet, o geçenki biraz sertti. Oraya bir tane daha koyabilirsin bak.
Bunlar sert bile olur. Küçülüyor demek ki bak.
Yanında.
Hı.
Cidden keyifli bir şey o ya.
Bunları götüreyim değil mi?
Aynen. Makarnamız. Niye o kadar ses çıktı? Merak ediyor.
Hı? Şey mi diyor? Bu yumuşak olsun da ikinci şeyini sert yaparız Nurhan.
Çok. Tamam abartma, o kadar çok yemez ki. Ay o tavada bir şeylik var ha.
Tavada bir dengesizlik var.
Oğlum bak ne yapıyor Fatoş. Bak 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 ona.
Ne yapıyor? Bir çok çiğ olanı koyayım. Bunlar yumuşak, annem yesin bunları.
Işık çok yakalayamıyorum ya.
Işık hiç yok. Sanki elektriğin şeyi yok.
Değil mi?
Karanlık gibi, benim gözüme de öyle.
Ha, şimdi.
Katıyorum Nurhan burada makarnaları.
Tamam. Kat kat.
Katayım katayım.
Evet başlasınlar bence. Bak tabakların yanında. Biraz öne çek.
Bunu mu? Tabağı.
Tabakları da. Ha.
Kattığımı götürsem.
Tamam.
Başlasınlar.
Bence de.
Ay şey yok ya. Şurada kaldı bunun katacağı.
İyi kattın yine valla.
Komayak ha? Abartılı bile katmayayım.
Hemen şey yapayım. Bunu da, bu da soğusun.
Hı? Al. Kaşıkla katarım herhalde. <laughs>
Ben öbürünü yıka bence onu.
Ha? Yıkayayım değil mi?
Yok yok zorlanıyoruz.
Zeytin içinde kalmış ya. Bir şey yok onun ya. Bir silerim ben onu.
İyice şey yap, suya tut.
Oğlum. Hah. Ben götürüyorum bunu masaya Nurhan.
Tamam. Ona bakayım mı? Kızarmış.
Ya çıkmayın oğlum. Hadi bu da kızarsın. Aa kapat. Bu tarafı fazla kızartıyor.
Şey, ocakta bir sorun var gibi ya.
Şunlar da alayım. Soğumadan gidelim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.